Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabır ve kararlılık. Sabır insanın hoşlanmadığı ve zoruna giden şeylere karşı tahammülü olması demektir. İslam ahlakının mühim bir esası olan sabır, kişiyi duygularını kaplamaktan muhafaza eder. Kişi duygularına kapıldığı vakit ekseriyete yanlış hareket eder. Örnek mesela bir şey öfkelendiğimiz zaman biz orada Allahu Teala'yı aradan çıkarıyoruz. Yani orada sabretmiyoruz. Allahu Teala'nın en güzel isimlerinden bir tanesi neydi? Ya sabır. Yani Allah ne diyor? Ben doksan dokuz esmam var diyor. Tabii ki daha fazla var. Onları da biz bilemiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de inşallah okuyan insanlar Allah-u Teala kalplerini açtığı zaman Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın birçok Esma-ül Hüsnası da var. Ama ekseriyette alimlerin ve bilmiş insanların ve velilerimizin bir araya çıkarıp da getirdiği doksan dokuz Esma-ül Hüsna var. Allah-u Teala'nın sıfatlarını anlatan. Şimdi Rabbimin sıfatlarından bir tanesi de sabırdır. Allah-u Teala'nın El Sabır ismi. Rabbim Kur'an-ı Kerim'de ayetleriyle de belirtmiştir. Ne diyor? Ben sabırlıların dostuyum. Yani bir insan eğer Allah'ın dostu olmak istiyorsa, Rabbimin sevdiği kullardan olmak istiyorsa neydi? En büyük etkilerden bir tanesi de sabırlı olmaktı. Sabırlı olmak insanın en güzel ahlaki özelliklerinden bir tanesidir. Çünkü neydi? O da Allah-u Teala'nın isimlerinden bir tanesiydi. Örneğin sinirlendiğimiz zaman mesela öfkeleniyoruz, nefsimizle hareket ediyoruz, karşımızdaki insanları kırabiliyoruz. Dilimizde gelen her sözü akıl etmeden, sabretmeden, Allah'ı aradan çıkararak, Allah'ı unutarak, nefsimize uyarak tabii ki o anda da şeytan üzerimize çok etkisi olarak karşımızdaki insanları dilimize kırabiliyoruz. Bir de çok fazla dilimize söylediğimiz şeylerde Allah-u Teala'nın emretmediklerini söylediğimizde ne oluyor? Bunlar da bizlerin günah defterimize yazılmasına sebep oluyor. Eğer ki tövbe etmesek Allah-u Teala ne yapar? Bu defteri ahirette karşımıza çıkarır ve biz de bunun karşında eğer ki kimin kalbini kırdıysak onun üzerimize hakkı geçiyor, kul hakkı geçiyor veya orada olmayan herhangi bir insanın arkasından bir şeyler söylediysek onunla helalleşmediğimiz süre içerisinde de tövbe etmediğimiz süre içerisinde de ne oluyor? Onun da kul hakkı geçiyor üzerimize. O yüzden sabır çok güzel bir makamdır. Çok güzel bir ahlaki sebeptir. O yüzden kardeşlerim Allah-u Teala'nın inşallah ya sabır isimde günlük inşallah o ne olarak en çok Peygamber Efendimiz diyor ki hiç değilse bir tespih dediğimiz yüz adet en az çekmemiz gerekiyor. Mesela öfkesine mağlup olduğu vakit elinden bir kaza çıkar, istek ve arzularına kapılınca harama meyleder. Nefsine zor gelen vazifelerini ihmal eder, hoş gelen yasakları işler. Böylece Rabbinin rızasını kaybeder. Neydi nefsimiz bu dünyada bizlere kötülük emrediyordu. Nefis neydi? Allah-u Teala diyor ki nefis sadece bu dünyayı ister. Ne ister bu dünyada? İşte günahları.
Günahları ister. Şimdi iyi şeyler insanoğluna bu dünyada nefis olduğu için zor gelir. Ama insan kalbini Allah aşkıyla doldurursa, Allah'ın istediği gibi bir kul olursa insan bu dünyada işlediği hiçbir şey kendisine zor gelmez. Çünkü neden? Her daim Allah ile beraberdir, sabırlıdır. Böylece Rabbin rızasını kaybeder. Halbuki sabırlı insan geçici bir zahmette katlanarak ama sonunda büyük bir mükafat elde eder. Demek ki sabırsızlık bütün kötü hallerin çekirdeğidir. Sabır da bütün yüksek ahlakların sıfatıdır. Kişi savaşta korku hissedebilir ama korktuğu halde sabrederse kahraman olur. Kişi kendisine helal olmayan bir şeye arzu duyabilir ama sabrederse iffetli ve temiz bir insan olur. Kişi dünyanın nimetlerine hevesli olabilir ama sabreder, ahireti tercih ederse Rabbinin rızasıyla beraber ebedi saadete erişir. İşte sabır böyle büyük bir fazilettir. Allah-u Teala bizleri inşallah sabırlardan ihsan eylesin. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Hazreti Peygamber Aleyhisselam ve müminleri sabra teşvik eden birçok ayet görüyoruz. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah'a ve peygamberine itaat edin ve çekişmeye girmeyin. Yoksa gücünüz, devletiniz gider. Sabreden Allah sabredenlerle beraberdir. Amin. El Fatiha hep beraber. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.